Tuzla'da Bahar Şenliği. Piri Reis Üniversitesi tarafından bu yıl ilki düzenlenen PRUFEST 15 Bahar Şenlikleri, Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği GİSBİR'in desteğiyle gerçekleştirildi. Öğrencilerin yoğun katılım gösterdiği şenlikte Pinhani, Full Ahead, Neta ve DJ performansları izleyenlere keyif dolu anlar yaşattı.
Aç gönlünü, gel gel yavaşça.
Alternatif rock grubu Pinhani'nin büyük ilgi gördüğü PRUFEST 15, öğrenciler için düzenlenen farklı etkinliklerin yanı sıra Pinhani üyeleri ve Piri Reis Üniversitesi basketbol takımı arasında oynanan bir dostluk maçına da ev sahipliği yaptı. Etkinlik sonunda Piri Reis Üniversitesi tarafından GİSBİR'e katkılarından dolayı bir teşekkür plaketi takdim edildi.